Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte 2025 yılı Kurban Bayramı'na özel bir değerlendirme sohbet videosunda bulunacağız. Kurban Bayramı'nın öneminden, dinimizdeki önemi ve değerinden bahsedeceğiz. Bütün Müslüman aleminin şimdiden Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah diyorum. Rabbim keseceğimiz kurbanları, yapacağımız yardımları şimdiden dergahı izzetinde kabul eylesin inşallah diyorum. Kurban Bayramı biliyorsunuz ki et bayramı, Ramazan Bayramı şeker bayramı, Kurban Bayramı da et bayramı olarak bilinir. Tabii ki de Kurban Bayramı çok önemli ve güzel bir bayramdır. Yine geleneklerimizin yer aldığı, gelenek ve örf ve adetlerimizin uygulandığı bir dini bayramdır Kurban Bayramı ve Kurban Bayramı'nın tek bir farkı Ramazan Bayramı biliyorsunuz 3 gün. Kurban Bayramı'nda toplam 4 gün sürüyor. Bakıldığı zaman Kurban Bayramı'nda bütün akrabalar ziyaret edilir, eş, dost, bütün yakın akrabalarımız ziyaret edilir, yakın akrabalarımız bize gelir, biz onlara gideriz. Kurban Bayramı'nın en güzel taraflarından biri de aynı Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi sıla-i rahim, yani akraba ziyareti ve bununla birlikte Allah'ın rızasını kazanmak ve güzel bir şekilde Kurban Bayramı'nı akrabalarımızı ziyaret ederek onların hal ve hatırlarını sorarak güzel bir şekilde değerlendirmek anlamına gelir. Kurban Bayramı'nın anlamı ve önemi ve bununla beraber Kurban Bayramı'nın Arefe gününde, yani bugün biliyorsunuz köy yerlerinde özellikle <clears throat> bu çok gelenek bir olaydır. Köy yerlerinde ikindi namazının hemen ardından sevgili izleyiciler kabristana gidilir. Kabristanda ölen, hayatını kaybeden yakınlarımıza dualar edilir. Mezarı başında onlara dualar okunur. Onlar rahmetle ve minnetle anılır. Ve bu da bayramlardan önce Arefe gününde köy yerlerinde gelenekselleşmiş bir olaydır diyebiliriz. Bununla beraber Kurban Bayramı'nın özelliği de yine Kurban Bayramı'nda baklava ve sarma yapılır. Tabii ki de gelen misafirlere ikram olarak baklava ve sarma ikram edilir. Lahana dolması, sarma dolması, Baklava ikram edilir ve bununla birlikte şeker ikram edilir. Ama genel olarak Kurban Bayramı'nda kestiğimiz işte inek olsun, diğer hayvanlar olsun, işte keçi, koyun, kestiğimiz hayvanların bu Ramazan Kurban Bayramı'nın anlamı ve önemi bu hayvanları Allah'ın rızası doğrultusunda iyi bir şekilde kesmek ve bunları afiyetle yemektir. Kurban Bayramı'nın anlamı ve önemi. Ama Kurban Bayramı, yani kurbanlarımızı kesmeden önce bayram namazına gideriz. Kurban Bayramı namazında da biliyorsunuz imamlar tarafından hutbe verilir camide. Ve bununla birlikte bayram namazı başlamadan önce vaaz verilir. Bayram namazı kılındıktan hemen sonra imam hutbeye çıkar ve Kurban Bayramı'nın öneminden ve değerinden bahseden bir hutbe verir cemaate. Ve bununla birlikte cemaatle beraber camilerde bayramlaşma gerçekleşir ve şeker dağıtılır. Yani bayramların anlamı ve önemi bu şekilde. Tabii ki de Kurban Bayramı'nın en güzel yanı sevdiklerimizle beraber olabilmek, onlarla birlikte hoş bir vakit geçirmek, halini hatırını sormak ve güzel vakitler geçirmek bayramların en güzel taraflarından bir tanesidir. Tabii bayramlarda şeker, tatlılar ikram edilir ama en güzel yanı da bayramın budur. Kurban Bayramı da aynı şekilde böyle değerlendirilir. Dediğimiz gibi bütün Müslüman aleminin tekrar Kurban Bayramı mübarek olsun. Rabbim bizleri Kurban Bayramı'na ulaştırdığı gibi gelecek aydaki Ramazan ayına ve Ramazan Bayramı'na da 2026 yılında sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir şekilde, ibadetli bir şekilde çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah diyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kurban Bayramı'nın öneminden, Kurban Bayramı'nın faziletinden, değerinden bahsettik. Kurban Bayramı'nda yapılan güzel adetlerden, Kurban Bayramı öncesinde yapılan Arefe günündeki kabir ziyaretinden videomuzda bahsetmiş olduk. Şimdiden bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı tekrar mübarek olsun. Arefe günümüz mübarek olsun. Hatırlatmamızı yapalım. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'ndan bir gün önce Arefe günleri, bayram günlerinden bir gün önce olan Arefe günlerinde sabah namazıyla birlikte teşvik tekbirleri, yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek teşrik tekbirleri getiririz. Bunu da Arefe gününde başlar ve bayramın dördüncü günü olan son gününde ikindi namazıyla beraber teşvik tekbirleri sona erer. Bu hatırlatmayı yapalım. Teşvik tekbiri vaciptir. Çok önemli bir ibadettir. Farz namazlarının ardından öğlen namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı ve sabah namazının farz namazlarını kıldıktan sonra teşvik tekbirlerini getirmeyi unutmayın diyoruz. Tabii ki de kurbanımızı keserken de Allahu Ekber diyerek tekbir getirerek kesmeyi de tekrar unutmayalım diyelim ve Rabbim şimdiden keseceğimiz kurbanları, yapacağımız yardımları tekrar kabul eylesin inşallah diyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kurban Bayramı'nın öneminden ve Kurban Bayramı'nın güzelliğinden, öneminden ve faziletinden bahsettik. Güzel adetlerden bahsettik. Hatırlatmamızı yaparak tamamlayalım. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalım olacak. Bu videonun yarın olma sebebi yarın videomuz YouTube kanalımızda olacak. Çünkü Kurban Bayramı yarın başlıyor. Bizim videomuzda Kurban Bayramı 2025 yılı özel değerlendirme sohbet videosu olduğu için yarın Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalımda olacak. Böyle güzel ve özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2025 yılına özel Kurban Bayramı'nı ve diğer Kurban Bayramlarına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir <clears throat> Perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bizlere de asla ve asla EKPSS 2026 ikinci atamaları için şimdiden dua etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.